Buradaki kardeşliği, birlikteliği çok takdir ediyorum ve aranızda olmaktan da büyük mutluluk duyduğumu söylemek istiyorum. Dediler ki, başkanım sen bu bölgeyi hiç unutmuyorsun. Evet, benim gençliğim buralarda geçti. Bilenler bilir. Ben sizi unutmuyorum ama siz de beni unutmadınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum verdiğiniz desteklerden dolayı. Güzel işler yapıyoruz. Buralarda gençlerimiz iyi spor yapsınlar diye güzel sahalar yaptık. Bundan daha fazla işleri de inşallah bu beş yılda yapacağız. Ne diyor Mustafa Kemal Atatürk? Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.